Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de mavi bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara, ilmek sayılarım 2, 2, 2'nin katları. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modelin kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. İkinci sıra modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. İşlem yapmadığım için hızlı örüyorum. İkinci sıra modelimin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Üçüncü sıra modelimin ön yüzünden tekrar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Dördüncü sıra modelimin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Çok kolay bir model, çok güzel bir model. Bebek örgülerinde, yelekte, şapkada, atkıda, hırkada, battaniyede, her yerde çok rahat kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelimin 5. sıra ön yüzündeyim. Şimdi burada modelimizi şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen buradaki bak, bu ilk sıradan değil, bu alttaki sıradan ipimi ön tarafa alıyorum. Buradan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum.
Buraya geldiğimde buradan değil bu alt yuvadan bak ipimi öne alıyorum. Buradan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıp bu iki ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar buradan ipimi öne alıyorum. Alt yuvadan gelip bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. Buradan değil bu alt yuvadan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıp iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradan değil alt yuvadan arka taraftan gelip bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İki ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Arka taraftan geliyorum. Buradan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bakın buradan değil buradan arka taraftan gelip bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Bu iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka taraftan gelip buradan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum. Modelimin 6. sıra arka yüzündeyim. Şimdi arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada hemen iki ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Burada bir tane duran ilmeğim var. Bu aradan çıkardığımız ilmek. Bunu düz örüyoruz. İki tane ters ilmek keserek örüyoruz. İkisini birlikte. Buradaki aradan çıkardığımız ilmeğimizi düz örüyoruz. İki ilmeğimizi ters keserek örüyoruz. Aradan çıkardığımız ilmeğimizi düz örüyoruz. İki ilmeğimizi ters keserek örüyoruz. Aradaki ilmeğimizi düz örüyoruz. İlmek sayılarımız yine eski haline geliyor. İki ilmeğimizi birlikte ters örerek kesiyoruz. Bu aradan çıkardığımız ilmeğimizi düz örüyoruz. İki ilmeği ters örerek kesiyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. İki ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Çok kolay bir model. Sadece iki sırada böyle uğraşıyoruz. Sonrası ters düzden oluşan bir model. İki ilmeğimizi ters örerek kesiyoruz. Bir ilmek düzümüzü örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz, dönüyoruz. Bir modeli bitirdik.
Model ilerlemeyince belli olmuyor. Şimdi ikinci modeli aynı birinci sırada yaptığımız gibi yapıyoruz. Modelimin birinci sırasında bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci modelimin birinci sırası. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Bu aradaki 4 ilmek, 4 sıra boşluğumu örüp geliyorum. Bu aradaki boşluğu ördüm geldim. Ön yüzden düz, arka yüzden ters 4 sıra boşluğumuzu ördük geldik. Şimdi yine modelimize şekil verelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen burada kenar ilmeğimin yanındaki ilmeğin bak ipi önden benden tarafa alıyorum. Şu üstten değil alttaki yuvadan gelip arkadan böyle bir ilmek alıyorum. Tekrar ipimi arka tarafa alıyorum. Bu iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Buraya geldiğimde tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Alt yuvadan girip buradan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İki ilmek örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Buradan değil bu alt yuvadan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İki ilmek örmeden alıyorum. Bütün yapmanız gereken bu. Çok kolay bir model. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Alt yuvadan girip bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıp iki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. Yukarıdan değil bu aşağıdaki yuvadan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi benden tarafa alıyorum. Buradan değil bu alt yuvadan arka taraftan bir ilmek alıyorum. İpimi arka tarafa alıp iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradan bir ilmek alıyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Arka taraftan gelip buradan bir ilmek alıyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bakın iki ilmek ters örüyorum.
Öbür tarafta bu aradan çıkardığımız ilmek var. Bunu düz örüyoruz. İki ilmeğimizi ters örüp kesiyoruz. Aradan çıkardığımız ilmeğimizi düz örüyoruz. İki ilmeğimizi ters örüp kesiyoruz. Aradan çıkardığımız ilmeğimizi düz örüyoruz. İki ilmeğimizi ters örüyoruz. Aradan çıkardığım ilmeğimi düz örüyorum. Bütün yapmanız gereken bu. Sadece iki sırada işlem uyguluyoruz. Modelin geri kalanı ters ve düz örgülerden oluşuyor. Dediğim gibi bebek örgülerinin hepsinde kullanabilirsiniz. Atkıda, berede, şapkada, hırkada, yelekte. İki ilmek ters örüp kesiyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmek ters örerek kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. İki modeli beraber çalıştık. Şimdi tekrar bunun üstüne arka yüzden ters, ön yüzden düz gidip bu aradaki 4 sıra boşluğu yapıp tekrar üstüne aynı şekili uygulayacaksınız. Ben şimdi size kamera arkasında ördüğüm ilerlemiş halini göstereyim. Bakın modelimizin ilerlemiş hali böyle. Çok güzel bir model, çok kullanışlı bir model. Çok tatlı bir mavi ama kamerada farklı çıkıyor renk. Burası arka yüzü, tertemiz. Burası ön yüzü modelimizin. Bu da beraber çalıştığımız. Bu da modelimizin ilerleyen hali. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.